Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Türkiye İstatistik Kurumu yeni memur alımı yapacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. 50 memur alımı yapılacak farklı şehirlerde. Başvuru neden yapılacak veya ne zaman olacak, bunların bilgisini tek tek size aktarmış olacağım arkadaşlar. Bunların dışında alımlar gelmeye devam ediyor. Hali hazırda birçok alım gelmiş durumdadır. Bunların bilgisini farklı videoda ele almış olacağız. Muhakkak tüm atamadan ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bıraktım zaten. Oradan rahat bir şekilde tüm detaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Demiş olduğumuz gibi toplamda 50 kişi alınacaktır. 4 katı kadar aday da sözlü mülakata hak kazanmış olacak bilginize. Sizler başvurularınızı posta ile veya şahsen yapabilirsiniz. Bulunmuş olan adrese sizler başvurunuzu yapabileceksiniz. Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı, Devlet Mahallesi, Necati Bey Caddesi, No 114, Bakanlıklar, Çankaya, Ankara adresine şahsen veyahut da posta ile başvurunuzu yapacaksınız arkadaşlar. Öncelikle tuik.gov.tr adresi üzerinden iş talep formunu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurmuş olmanız gerekiyor. Başvurular 01.06.2022 tarihinde başlayacak. 10.06.2022 tarihinde son bulmuş olacaktır bilginize. Evet, TÜİK Başkanlığı Merkez Teşkilatı'na 5 kişi. Daha sonraki süreçte Adana'ya, Ankara'ya, Antalya, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Erzurum, Antep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Nevşehir, Samsun, Siirt, Trabzon, Van, Zonguldak toplamda 50 kişi alınmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Genel şartları hakkında bilgi verelim şimdi de. Sizlerin 657 sayılı DLS Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Bunun dışında 4 yıllık lisans bölümlerinden istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, matematik, matematik ve bilgisayar bilimleri, yönetim bilişim sistemleri, bilişim sistemleri ve teknolojileri, iktisat, ekonometri, ekonomi, ekonomi ve finans, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. ÖSYM Başkanlığı'nda yapılan 2020 yılı KPSS puan türünden sizlerin en az 70 puana sahip olmanız gerekiyor ki başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında 30 yaşını doldurmamış olmanız lazım ve tercihen mesleki yeterlilik kurumundan anketörlük belgesi almış olmanız gerekiyor. Yani sizler bu belgeye sahip değilseniz yine başvurunuzu yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama bu belgeye sahipseniz sizler sözlü mülakatta bir tık önde olmuş olacaksınız bilginize. Evet, yeni alım detayları bu şekilde. Sizlere uygunsa muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. Şu an için kendinize iyi bakın. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar.